Merhaba, ben Tunç Şatıroğlu, Piyasalar Yorumuma hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve pazartesi günü olduğu için Bitcoin'le başlıyoruz. Neden pazartesi Bitcoin'le başlıyoruz? Çünkü ben Bitcoin'i pazartesi gününe bırakıyorum. Hafta sonu diğer şeylerden bahsediyorum. Pazartesi günde konuşacak fazla bir şey olmuyor. Çünkü hafta sonu uzun uzun yurt dışı piyasayı, altını falan konuşmuş oluyoruz. Ama piyasa yeni açılmış oluyor. Bu yorumu yaptığımızda bir de borsadan tabii ki konuşuyoruz. Şimdi Bitcoin'de şöyle bakın, bütün düşüşler alım fırsatı oluyor ve yükseliş devam ediyor. Şurada otuz beş bin sekiz yüz doksan iki bu bölge, yani otuz beş bin dokuz yüzden de dirençle karşılaşıyor. Söyledik, buraya kadar direnç, eyvallah. Ee, şöyle hatırlayacak olursanız günlükte e, Ichimoku'nun üzerine çıktı ve ondan sonra da artık daha hızlanmasını bekliyoruz dedik. İşte şu olay oldu. Ondan sonra haftalıktan baktığımızda yükseliş trendine girdik dedik ve ondan sonra daha hızlı yükselişler olduğunu beklediğimizi söyledik. Şimdi geldik bakın bu otuz beş bin dokuz yüz bölgesine. Burası önemli. Neden önemli? Tamam, yükseliş trendine girdik ama bakın bu haftalıkken bir de aylıktan bakıyoruz. Görüyor musunuz? Aylıkta burası direnç tam. Tam o direncin olduğu yere geldik ve de ayrıca yani bu aylıkta da bunun üzerinde, yani hareketli ortalamanın üzerinde kalması lazım ki yükseliş trendi e, güçlensin. Şu ana kadar henüz onun üstüne çıkabilmiş değiliz. Yani burada e, biraz zorlu bir süreç olduğunu anlamamız gerekiyor. Neden? Şimdi bu Kasım ayındaki mum görüyorsunuz. Aralık ayında, Aralık ayında bu otuz beş bin dokuz yüz yirmi dokuzun olduğu yer ya da şöyle otuz altı bin yüz falan, yani bu bölge şu Ichimoku'nun düz hareket ettiği yer ve uzun bir e, ay boyunca da bu burada düz olarak hareket edecek. Şu anlama geliyor. Ve buradan yukarı gitmesi için e, iyi bir atak yapması lazım. Şöyle otuz yedi bini falan böyle belki geçmesi lazım ki buranın çekiminden kurtulsun. Şimdi bu düz bir çizgi olduğu için bunu ben eğitimde anlatıyorum. Burada yeri geldiği için kısaca değineceğim. Bu fiyatları kendisine doğru mıknatıs gibi çeker. Yani aşağıdaysa fiyat buraya gelir, yukarıdaysa fiyat buraya gelir. Bu otuz beş bin dokuz yüz yirmi dokuza gelir. Yani öyle olması beklenir. Ama tabii ki yani teknik analiz olduğu için bu teknik analizde e, her zaman isabetli sonuç verecek herhangi bir yöntem mevcut değil. O zaman yani büyük bir ihtimalle bu otuz beş bin sekiz yüz otuz altı bin bölgesi bir süre kritik bir e, direnç veya seviye olarak çalışacak. Çünkü bunun üzerine çıksa bile buraya doğru geri gelebilir ama bunun üzerinde de biraz daha böyle güçlenebilirse o zaman tabii önümüzdeki aylar için konuşuyoruz. Bakın ondan sonra daha önceden sizlere bahsettiğim şu kırk üç bin, e, kırk üç bin yüz otuz dokuz diyor burada, kırk iki bin iki yüz kırk diyor. Yani şu bölgede bir yere gidecektir. Orada da Ichimoku düz Nisan'a kadar en azından o da orada bir direnç olacaktır. Yani şuralarda, buralarda mesela alınabilir. Ve buralarda alındıktan sonra yön de yukarı olduğu için biraz yukarı aşağı gidip buralarda böyle bekler belki ama sonunda buraya doğru gitmesini bekliyoruz. Ha, oraya kadar gelince ne olacak? Ona da o zaman bakalım diyorum. Yani şunu görebiliyor muyuz? Buradan böyle bir düşüş olmuş ve bu düşüşün yüzde otuz sekizlik kısmı da zaten buradan geçiyor. Yani en böyle kritik Fibonacci seviyesi, aylıkta hareketli ortalama seviyesi, Ichimoku yatay seviyesi, yani daha bir sürü şeylerin bir araya geldiği bir kritik yer. Yani burayı geçmek için önemli bir şeyler olması lazım Bitcoin'de ama buralardan alınır mı dersek o zaman da işte dediğim gibi şu günlükte hareketli ortalamanın üzerinde kalıyor. Halen daha alınabilir ama buraya gelindikten sonra yani artık otuz altı bin olunca o zaman bir durmak gerekir. Oradan satmanız gerekiyor mu? E sat, satarsanız nereden geri alacaksınız? Bunu da düşünmeniz lazım. Yani geldiniz şurada sattınız. Sonra bu nereye kadar düşecek? Belki gelecek şöyle otuz dört bin sekiz yüze kadar veya işte biraz daha aşağısına otuz dört bin beş yüze kadar falan gelecek. Ondan sonra belki tekrar yukarı gidecek. Yani o zaman iş al-sata dönüyor. O işlerden de anlıyorsanız tabii yapın ama genelde insanlar böyle izliyorlar. Arkasından da diyorlar ki şimdi satayım mı hocam? Veya yeterince düştü, şimdi bu bir alım fırsatı mıdır? E, pardon ama artık ona senin karar vermen gerekiyor değil mi? Yani biz zamanında buralardan alın diye söyledik. İşte buralardan alın diye defalarca da söyledik. İşte buralar iyi dedik, yirmi yedi binler falan. Şimdi artık otuz altı bine geliyoruz, yirmi altı binden, yirmi yedi binden. E buralardan da satayım mı alayım mı? O zaman e, zor yani. Çünkü artık aşırı seviyelere gelindiği zaman oralarda tabii istenmeyen hareketler olabilir. Yani güvenli değil, öyle söyleyeyim. E, oradan al sat yapmak. Yani şu anda alıp tutmak Daha güvenli ve önümüzdeki yani ayları da düşünerek bu, bu arada yani üç beş günü düşünüyorsanız zaten hiç yapmayın, onlar spekülatif şeyler. Borsa için konuşalım. Borsada da şöyle iyi bir destekten yukarı döndüğümüzü, bu desteğin kırılmadığını falan anlattık değil mi? Ama dedik bu yani şöyle yukarıda sekiz bin dört yüz, sekiz bin beş yüz, işte aşağıda yedi bin dört yüz, yedi bin üç yüz. Bu arada gidip gelebilir borsa. Şimdi hareketli ortalamaya kadar da gelmişiz günlükte. Bunun üzerine çıkmadan ben bir alım önermem insanlara. Çünkü buraya gelip buradan geri dönebilir. Bakın mesela yirmi dört Ekim'de bunun, bunun tam buraya kadar geldi. yirmi beş Ekim'de kapanışı görmek gerekir. yirmi beş Ekim'de üzerine çıkıyor fakat daha da beter altında kapanış yapıyor. Yani yarın mesela bunun üzerine çıkacak belki şöyle, belki sekiz bine doğru falan gidecek ama kapanışı görmek gerekir. Ee, üzerine çıktığını görmek gerekir. Me-, e, mesela şurada on bir Mayıs'ta üstüne çıkıp ertesi gün üzerinde kalamayıp geri gelmişti mesela. Değil mi? Ya da e, şu daha güzel bir örnek bence. Bakın bu örneği iyi anlamanızda fayda var. Neden? Çünkü buraya kadar güçlü bir mumla geliyor şimdi olduğu gibi. Ertesi günde üzerinde kalıyor. E diyoruz o zaman bak ertesi günde üzerinde kaldı işte. Fena değil, burada al falan da var. Sonra bir gün daha çıkıyor ama o ikinci günkü yükseliş fazla gidemiyor işte. Üçüncü gün ama satış geliyor. İşte burada tuzak olduğunu anlıyoruz bunun. Çünkü ondan sonra dördüncü gün hareketli ortalamada, beşinci gün altında. Artık burada satmak lazım. Yani burada aldıysak burada satmak lazım. Tuzağa yakalandık çünkü. Hatta şu teyit bile alıyor düşüş şu noktada. Artık teyiti de alınca fazla o beklememek lazım. Bakın ondan sonra ne biçim geliyor aşağı. Yani bunları da görebilmek lazım. Yani bu geldiğimiz noktada bir yükseliş zaten buradan aşağı dönüyorsa alım yapmadık, problem yok. Ama biraz daha yukarı gidiyorsa o zaman tuzak olabilir. Orada da zarar kes yapabiliyor olmamız gerekiyor. Borsa tarafı böyle yani. Çünkü çok bir beklentimiz yok. Borsaya yabancı yatırımcı gelmiyor. Gelmesini de beklemiyoruz. Bugün tahviller tarafında yabancı yatırımcılarla ilgili bir, yabancı yatırımcıların beklentileriyle ilgili bir haber vardı ve o habere göre yabancı yatırımcı tahvillere gelmek için şunu istiyor. Yani şu şartlar olursa gelirim diyor. Bir kere seçim geçecek bir. İki, enflasyonda bir düşüş e, yapacaklar. Yani bir düşüşü sağlayacaklar ki bizimkiler zaten Mayıs'tan sonra sağlayacağız falan diyorlar. E, üçüncü olarak Bugünkü kurlarla konuşuyorsak otuz ila otuz üç arasında bir yere kurun gitmesini bekliyorlar. Yani şu anda doların, dolar kurunun düşük olduğunu düşünüyorlar. Çünkü geliriz biz, dolar kuru artar, biz dolar bozup geliyoruz falan. Kafadan zararla başlarız diye düşünüyorlar. O yüzden doların biraz serbest bırakılması gerekiyor. Ama enflasyonla mücadele yapılması da gerekiyor. Yani ondan sonra enflasyon kadar belki dolar artar diye düşünülmüş. Faizin de kırk kırk beş aralığına minimum çıkması gerekiyor. İşte burada zaten sıkıntı var. Yani aslında şunu diyor. Minimum kırk kırk beş aralığına çıkarsa bu enflasyonla mücadele için yeterli olabilecek minimum seviye. Enflasyon da o zaman düşmeye başlarsa bu kurda otuz üçe, yani otuz iki otuz üçe falan da gelirse o zaman ben bu kurdan bozabilirim ve faize para koyabilirim. Tabii seçimi de geçmek gerekiyor. Ee, yoksa ben bakmam diyor. Şimdi o bir süre daha bakmayacak anlamına geliyor bu zaten. Çünkü seçim geçecek. Bence seçimden sonra da bakmayacak. <laughs> Yani, e, çünkü o zamana kadar başka şeyler de düzelmesi lazım. Bu enflasyonla, çünkü şu anda ben iyi bir mücadele yapıldığını düşünmüyorum. Enflasyon daha da artacaktır. Ve bu enflasyonda o beklenen düşüş ötelenecektir diye düşünüyorum. Yani Merkez Bankası nasıl enflasyon hedefini yukarıya doğru çekti? O Mayıs'tan itibaren düşüş göreceğiz. Yani Haziran'da bakacağız ama Mayıs zirve olmuş, düşecek falan. O işte Temmuz, Eylül falan gibi çekilecek gibi gözüküyor. O zaman e, onların da talebi belki kırk kırk beş değil, e, altmış altmış beş olacak. Çünkü kırk kırk beşten bu işi becerememiş olursun eğer halen daha indiremiyorsan enflasyon, ki öyle olmasını da bekliyoruz. Ben bugün size dolar kuru hakkında bir yorum yapacağım. İşte diyoruz ya işte böyle hani işin komedi kısmı falan bu belki. İşte buralarda şahap formasyonu vardı, buralarda hafize rampası formasyonu var falan diyoruz. Şimdi daha e, temel bir şey göstereceğim size. Turkey e, M iki. Para arzı. Şimdi para arzını e, buraya koyuyoruz. Para arzı. Şimdi bunları bir kere bir kapayalım. Kapattık. Ve bu para arzını da şöyle iki bin on dörtten yapıyoruz. Şöyle. Şimdi bu dolar kurudaki artış para arzı kadar olmak zorunda değil. Ama eninde sonunda dolar kurundaki artış para arzındaki artışı yakalar. Bazen de geçebilir. Spekülatif bir şey olabilir.
Bir atak olabilir, bir şey olabilir, geçebilir ama eninde sonunda orayı yakalar. Yani fazla gider gitse bile bu sefer de geri gelir. Bakın bunu da çok iyi anlamak lazım. Yani insanlar zannediyor ki bir kere artmaya başlayınca dolar bir daha düşmez abi. Şimdi bak şu anda ucuz. Şimdi birazdan ucuzluğunu göreceksiniz ama bu dolar bir daha düşmez abi kafasından çıkmanız gerekiyor. Çünkü düşer. Yani öyle bir e, biz bir şey yaptık mı? Hayır efendim. Lan nasıl falan gibi şeyler olması bile gerekmiyor. Kendiliğinden de düşebilir. Şu anda söz konusu değil. Yani mesela şu anda kaç? yirmi sekiz kırk dört. Olur belki otuz beş. Bak buralar fazla oldu artık deriz. Olur mu canım falan derim. Bugün bakarsın düşer. Yani öyle şeyler olabilir. Şimdi nasıl yapıyoruz? Ekliyoruz U S D T R'ye. Ekledik. iki bin on dörtten itibaren bakın şurada kaldı. Şunu da şöyle line yapsak. Şimdi hesabı şuna göre yapıyoruz. Şimdi bu Ekim başındaki seviyeye göre dolar kurunun aslında yüzde on bir nokta seksen dokuz çıksaymış Ekim başında dolar kuru, yani daha fazla olsaymış. O zaman e, Ekim başında, ki biz şu anda Kasım başındayız, bu değerinde olacaktı. Bakın o zaman hesabı şöyle yapıyoruz. Şimdi geliyoruz buradan dolar kuru hesabına. Ee, ve de aylığa geliyoruz. Şunu da buradan kaldıralım. Aylıkta bunu on bir seksen dokuzu, yani on bir sekseni işte neyse buraya koyuyoruz. Ve diyoruz ki Ekim ayının başında, yani burada Ekim'in Ekim'deki e, mumun üstüne koyuyoruz. Pardon, on bir seksen, evet, on bir seksen üzerine koyduk. Demek ki otuz nokta altmış sekiz olmalıdır. Peki bunun üzerine şimdi bir de Ekim enflasyonu var. Yani biz para arzının nasıl, ne kadar arttığını bilmiyoruz ama bunun üzerine bir enflasyon kadar da mesela arttırsak ne bileyim ne kadar artmış olabilir? Şöyle tabii yani enflasyon da o öyle ölçtü, bu böyle ölçtü deniyor ama beş koyduğum zaman ben ne buluyorum burada? otuz iki nokta on yedi buluyorum. Şimdi enflasyon beşti, üçtü filan, buna takılmayın. Yani bu size şunu söylüyorum. otuz iki olması lazım arkadaş bugün bunun. Yani sen bunu otuz ikinin altında alabiliyorsan tabii ki işte makas oluyor, yok bilmem vergisi oluyor vesaire. Şimdi onları da eklediğinde otuz ikinin altında kalıyorsa Halen ucuz demektir. Ama bu mesela otuz altı değil işte yani, değil mi? otuz iki yani şu anda. E şimdi adam bugünkü kura, kurun olması gereken seviyeyi de otuz otuz üç arasında bir yer olarak söylüyor. Yabancı yatırımcı da yani. Bu bugün için otuz iki eyvallah. E belki sene sonunda otuz üç eyvallah olacak ama o seçimden sonra bu para arzı artmaya devam ederse güçlü bir şekilde ki artıyor, o daha da yüksek bir yerde e, denge seviyesi belirlenecek demektir. Yani dolardaki olaya böyle bakmak lazım. Ha, bu ne zaman efendim, ne zaman otuz iki gider? otuz iki olur. otuz iki olması için bir vade beklentiniz var mı? İşte sene sonuna kadar otuz iki olur mu falan. Bunları bilmemize imkan yok. Yok. Yani olması gereken şey bu. Adamlar baskılıyorlar. Nereye kadar baskılayacaklar? Ee, işte baskılayabildikleri kadar baskılayacaklar yani işte. Şöyle. Sonra para bittiği noktasında da fırlayacak işte. O şekilde düşünüyorum ben bu olayı. Umarım anlaşıldı yani ve aslında niyetleri daha da uzun bir süre baskılamak. Ve bu arada para arzı artmaya da devam edecek. İşte o hafize rampası dediğimiz şeyde biraz biraz bırakıyorlar ama para arzı o kadar güçlü artıyor ki onların o bıraktıklarından daha fazla artıyor. O yüzden böyle bir yay geriyor şu anda doları. O yüzden bu mesela bugün serbest bıraksalar otuz ikiye gelip durmaz. İlla ki bir üstüne çıkar, ondan sonra geri gelir. E, otuz iki demiştiniz falan gibi saçmalıklarla dinleriz yani. Ama o denge seviyesidir. Dengenin üzerine elbette çıkışlar olabilir. Umarım anlaşılmıştır. Amerikan borsası için kısaca şu anda piyasa yatay, söylenecek bir şey yok. Amerikan on yıllıklarda çok hızlı bir düşüş olmuştu. Bugün bir miktar yükseliş var. Ama ne kadar kalıcı olur bilemem. Yani bir günlük bir hareket bir şey diyemeyiz. Amerikan borsası e, yükselişte iyi bir yere geldi ve buralardan da kademeli alınabileceğini dün söylemiştim yapmış olduğum videoda. Burada şunu da hatırlatmak istiyorum sizlere. Şöyle Genel olarak. Bakın S and P beş yüz Ichimoku direncine kadar geldi. Şöyle üzerinde de dört bin üç yüzler falan var. Buralarda direnç, çünkü daha önceden denenmiş seviyeler falan. Ama oralarda geçilirse, özellikle de şu dört bin dört yüz geçilecek olursa, dokuz Kasım'dan itibaren dört bin dört yüz geçilecek olursa süper hızlı bir yükseliş bekleriz. Bakın daha evvelden Ichimoku'nun üst sınırına kadar olup hep buralardan geri gelmişti. Şimdi bile belki şöyle dört bin dört yüze gelecek. Oradan geri gelecek ama buraları da geçebilirsek o zaman bak Ichimoku kırıldı deriz, alırız yani. Şu anda kademeli alınır yani. S and P e, fonları, S P Y'ler, Nasdaq'lar, bunların Türkiye'deki benzerleri diyebileceğimiz, yani bu tip şeylere yatırım yapan işte, e, bizdeki Tefas fonları falan kademeli alınabilir. Ama o dört bin dört yüz geçildikten sonra o zaman yön yukarıdır diyorum ve bugünlük de bu kadar.